Evet arkadaşlar.
Düşürme yeter.
Ben, ben, ama hızlı gideceksin.
Ya arkadaşlar şu an tamam tamam.
Hızlı gideceksin.
İlk videomuZ arkadaşlar, merhaba. Kanalın e, sahipleri Ali Kaan Çelik, Berke Üç Kardeş, Berat Üç Kardeş. E, motor turu yapıyoruz. Şimdi e, çok hızlı kovalayan bir köpek yanına gidiyoruz.
Var. Altımıza sıçıyoruz.
Allah. Burada mı?
Bak, bak arkadan gelebilir bazenleri.
Gel gel basalım. Boş verin motor turu.
Şöyle. Bazenler arkadaşlar gezmek istiyorlar. Bundan dolayı olmuyor. Bazenleri yok yani. Gelirse ama e, namını yeriz. E, ve çok şey kovalamayı seviyorlar. Evet.
Arkadaşlar gezerken pek konuşmayı sevmiyoruz. Aha, ondan dolayı.
Evet. Evet.
Şimdi ilk videomuZ. Çok heyecanlıyız. Tur atıyoruz gördüğünüz gibi. Zamanla çetenin büyüyeceğini düşünüyoruz.
Evet. Evet. Bir drone videoları da geldi.
Drone'la köpek kışkırtırız kafedeki.
Ve arkadaşlar e, şey, e, şey şu anda ses kalitesi kötü olacak. Çünkü motorda giderken sarsıntı sesleri gelecek. Ve ben de arkada
Durun dedi.
durun dedi arkadaşlar. Galiba bacağı koptu. Arada sırada kopuyor da.
Arada sırada kopuyor, yerine geri takıyoruz.
B kapıya gidiyoruz.
Ya Berat, oğlum onun için mi durduruyorsun? Bir daha böyle saçma saçma şeyler söyleme.
B arkadaşlar şimdi B Berat yapma! Tekeri bırakmaya çalışıyor.
Berat, Berat değişik değişik hareketler yapma. Bak bak göstergeye bak, göstergeye. Arkadaşlar şu an bakın gördüğünüz gibi.
Hepimize gidiyoruz. Evet. Şu anda çok şarjımız yok.
Ve hocam yani e, şarjımız dört. Yokuş yukarı gidiyoruz hocam. E, hocam diyorum ya, pardon.
Hocam. <laughs> Arkadaşlar.
<laughs> Ya yokuş yukarı gidiyoruz arkadaşlar yani. Düşünsenize düz yolda kaç basıyor bu e, motorum yetmiş basıyor.
Ya.
Daha çocuk modunda ve bu motor Berat'ın değil benimki diyor da.
Ay Ali Kaan'ın bu motor, o da otuz beş falan.
Arkadaşlar göstergeyi çekiyor.
Biraz önü çek, önümüzü çek. Arkadaşlar bayağı uzun bir yoldan geçeceğiz. Uzun bir yol, uzun bir yol. Uzun bir yol. Arkadaşlar uzun bir yoldan geçiyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar uzun bir yoldan.
Çok
Arkadaşlar Allah'a emanetiz. Allah.
arkadaşlar.
Oğlum full arkadaşlar diyoruz, fark ettin mi?
Evet.
Göstergeyi göster, göstergeyi göster. Hocam kırk basıyorum.
Arkadaşlar.
Kaç gidiyoruz?
kırk üç. Kavşaklarda durmuyorum. Hocam e, arkadaşlar bir de bu elek...
Hocam. Ay.
Ay, <laughs> uçtuk. Arkadaşlar bir de bu elektrikli olduğundan dolayı yetmiş basıyor, daha fazla basamıyor.
Şimdi buradan döneceğiz.
Site dışına çıkmıyoruz arkadaşlar.
Neden? Döndük çünkü özel.
Bir saniye şurada konu çek. Çek konu.
Ne?
Ah, şimdi şöyle yaptım, gel. Baba ta ileride dönüş yaptı. Gördünüz mü arkadaşlar Berat'ı?
Evet. Buna rağmen yenebilir miyiz bilmiyorum. Çok tedirgin bir şey.
Yeneceğiz tabii ki de.
Bir de arkadaşlar bazen de e,
O tabii başka içeriklerde olur yani.
evet.
Belli olmaz. Belki hiç yapmayız.
Belki arkadaşlar kanalımız büyürse benim artık düşüren kaybeden falan olur.
Oğlum ne yapıyorsun? Önümüze kırdı arkadaşlar. Aşiret gibi. <laughs> Korna çalıyor.
Arkadaşlar ve sonra.
Ama bu kavşaklı bizi küfür ettirtecek. Ben bu yolda full gaz hiç frenlemeden elli altı görmüştüm.
Ben de yetmiş sekiz gördüm.
Çocuk modunda. Evet, daha motoru otuz beş. Oğlum videoyu düzgün çeksene, nereye tutuyorsun?
<laughs> Pardon arkadaşlar, biraz dalgınlığıma geldi.
Dubalar, aynen dubaları ellemeye çalışıyor.
Zaten
Ha. Çocuk nah çekmiş Berat'a.
Gördün mü?
Tamam.
Arkadaşlar şu motor da benim motorum. Bu e, eski motorum.
Aynen aynen. Ali, Ali Kaan'ın yalanları.
Bu da yeni motorum.
Ali Kaan'ın yalanları.
Yapma kapıyı. Beyaz
B kapısına geri gidelim diye yalan söylüyor Berat.
Bismillah. Oha.
Arkadaşlar Ali Kaan daha demin full ayağa kalktı bildiğin.
Arkadaşlar. Emin çek. Emin çek. Evet. Buradan dönüyoruz.
Dur bakalım otoparkta frenleyelim. Sonra e, biraz konuşalım kanalımızın hakkında.
Aslında konsept dönüyor.
Niye?
Çünkü doğru düz çekemiyorum. Berat giden lan. Belki Berat'a bir şey söyle. Hayvan gibi geçiyor şeylerden.
Tamam tamam söylerim, bekle.
Arkadaşlar videomuzun onuncu dakikası geldi.
Solla, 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 solla. Burası var mı? Buralar daha var. İstanbul. Telif yiyeceğiz. <laughs> Belki.
Vallahi kanalı daha yeni başladık. Paramızı sö- sömürecekler.
Hayır, bize telif yer, telif yemeyelim. Daha şey.
Dikkatli geç.
E şimdi peki, peki hiç kimse izlemediğinden dolayı telif yememiz düşük.
Doğru.
Park ediyoruz. Oba. Şimdi iniş yap Alikan.
Ne oldu, bitti mi? Bu bitti mi?
Aa, bitti. Biraz şimdi konuşma yapacağız.
Peki geri tura yapacağız mı?
Yaparız. Şimdi. Merhaba arkadaşlar. Bir saniye kamerayı alayım. Şimdi herkes birbirini tanışacak, birbirini tanıtacak. Hani onuncu dakikayı altı.
Ali Kaan anahtarım ben de merak etme.
<laughs> altıncı dakika. Berat bir daha bu kadar hızlı gitme hocam.
Evet.
Ar- <laughs> hocam diyorum.
Oğlum ben ben
Arkadaşlar adı Ali Kaan.
Çelik soyadım.
Soyada gerek yok ya.
Ya doğru.
İşte e, kaç yaşındasın Ali Kaan?
on yaşındayım.
on yaşında Ali Kaan. Berat'la yaşıtlar.
ben de on yaşındayım. Bir ay, bir ay büyüğüm sadece ondan.
E, adı Berat arkadaşlar. O da on yaşında.
<laughs> Sarı saçlı.
Ben de belki on iki yaşındayım. Tur atacağız arkadaşlar. Böyle büyütmeyi düşünüyoruz.
Ve drone falan.
E,
İçinde tüm aktiviteler olacak.
evet, tüm aktiviteler olacak. Neyse arkadaşlar, görüşmek üzere. Kanala like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Hepiniz gelin, hepiniz gelin. Bay bay.
Ve bay bay.
Bay bay.